Annem bu sene çok sevdik etrafını.
Biz oraya gittik, gece gittik oraya biz bakmaya.
Hı?
Oturuyorum yanıma geliyor.
Emre bu köpek zannetmiş.
Kalkıyorum yanıma geliyor.
Emre bunu köpek zannetmiş.
Öyle mi? He.
Ya ufak da bu.
Benim bağcımı söktü ya baksana geldi.
He.
Ondan sonra ya bu köpeğin ne işi var burada?
Ha, gel bu bağcımı da sök gel.
Baktım o eme ya. Ulan dedim kişi bu. Bir de baba da onu da alalım dedi. İyi alalım.
İyi bakalım bari.
Hmm. Ağaca hasret kalacağız bugün.
Çatma oldu geleli.
Şöyle gidin bağ çekeyim bari.
Bir gelişti o.
Adı ne?
Adım adı yok.
Aha, ad koyalım şey Zeynep. Bunlara ad koyalım hadi. Adı ne olsun?
O giden şeydi.
Bu da burada ürper ürper.
Zilliydi.
<laughs> O zilli bu yalnız biraz bu nasıl diyeyim?
O giden bir acayip bir yer.
Bu uyanık biraz bu.
Öbür bir tane yavrusu vardı onun.
Pek uyanık.
Hı.
Bundan daha büyük büyüdü o. Burada araba kapısı açık bırakamıyordum.
Şey mi diyordu?
Şey Funda.
Hemen giriyordu ön koltuktan beri.
Ha?
Arka koltuğa girip yatıyordu orada.
Arka yatıyordu orada.
Şey o
Aa!
Allah.
Yanıma geliyor. Oturuyorum yanıma geliyor.
Bunun adını biz bir Müzeyyen koyalım, Müzeyyen. Geliyor bu laf dinliyor burada geri gidiyor. <laughs>
Ben gidip ev yapıp geleyim.
Kız Müzeyyen.
Öyle mi alacaksın?
Ha.
7.30 çıkarım diyordu ha.
Gel, geldim.
Müzeyyen. Mama yiyor orada Müzeyyen.
Duralım buraya direkt çıkar mısın?
Müzeyyen kız gel buraya.
Tamam.
Buraya mı geleceksiniz?
Dedikodu var, gel.
Zeynep.
Müzeyyen.
Ana Aliye.
Neymiş?